Hayal edin, dünyadaki herkesin size birer dolar verdiğini varsayalım. Üstelik bu onlar için hiç zor olmayacak. Siz de hemen milyarder olabilirsiniz. Harika. Peki insanlara bunu nasıl yaptırabilirsiniz ki? Çok basit bir yolu var. Gold Line International'a katılın, her gün hesabınıza yüzlerce havale gelsin. Hem de öyle birer ikişer dolar değil, beşer, on beşer dolar. Dünyanın her yerinden insanlar kendi rızalarıyla size para gönderecekler. Sistemin amacı olabildiğince çok insana ek gelir sağlamaktır. Goldline'a kayıt olmak sadece onun üyelerinden birinin davet sertifikasıyla mümkündür. Kayıt olmak için elli beş dolar ödemek gerekiyor. Sistem bu parayı otomatik olarak soyadları sertifikasında listede olan üyeler arasında bölüştürüyor. on dolar listedeki son üyenin hesabına aktarılıyor. Beşer dolar listedeki altıncı, beşinci, dördüncü, üçüncü ve ikinci üyenin hesaplarına. on beş dolar da listenin başındaki üyenin hesabına gönderiliyor. Geri kalan beş dolar sizin sistemdeki kişisel hesabınızın yönetilmesi için Gold Line sistemine gönderiliyor. Sistem sizin soyadınızı listenin sonuna koyarak davet listesinden sizin kişisel listenizi kuruyor. Listedeki diğer soyadlar bir satır yukarı kaydırılıyorlar. Bu andan itibaren artık siz de uluslararası yardımlaşma sistemine üyeler davet edebilirsiniz. Sertifikalarınızı yazdırıp onu davetiye olarak kime isterseniz gönderebilirsiniz. Ayrıca internetten üye davet etmek için Goldline'ın sitesinde kişisel linkiniz var. Sistemin her üyesinin amacı olabildiğince çok sayıda kişiyi Gold Line International'a davet edip onları ek gelir imkanına kavuşturmaktır. Başkalarına maddi refaha kavuşma fırsatı vererek siz de kendi karınızı arttırıyorsunuz. Sizin davet sertifikanızı kullanarak üye olan herkes için sistem tarafından sizin hesabınıza otomatik olarak on dolar gönderiliyor. Çünkü sizin soyadınız listenin sonundadır. Sizin sertifikanızdan yeni üyenin kişisel sertifikası kuruluyor ve bu yeni sertifika da sizin soyadınızı bir satır yukarıya kaydırıyor. Sizin davet ettiğiniz üyelerin sertifikalarını kullanarak yeni üyeler kayıt oluyorlar. Siz gene para alıyorsunuz. Sizin soyadınız da listede daha yukarılara çıkıyor. Diyelim ki siz Goldline'a sadece beş kişi davet ettiniz. Bu şekilde sizin karınız elli dolar tuttu. Sizin soyadınız da yeni üyelerin beş sertifikasında altıncı satıra çıktı. Sizin davetlilerinizin her biri de beş kişiyi davet ediyor. Siz yüz yirmi beş dolar alıyorsunuz ve sizin soyadınız yirmi beş kişisel sertifikada beşinci satıra çıkıyor.
Ondan sonra siz altı yüz yirmi beş dolar alacaksınız. Ve sizin soyadınız yüz yirmi beş sertifikada dördüncü satıra çıkacak. Sonraki dönem üç bin yüz yirmi beş dolar. Ve sizin soyadınız altı yüz yirmi beş sertifikada üçüncü satıra çıkıyor. Ondan sonra sizin hesabınıza on beş bin altı yüz yirmi beş dolar gönderiliyor. Ve sizin soyadınız üç bin yüz yirmi beş sertifikada ikinci satıra çıkıyor. Karınız yetmiş sekiz bin yüz yirmi beş dolara ulaşıyor. Ve sizin soyadınız on beş bin altı yüz yirmi beş sertifikada ilk satıra çıkıyor. Sizin soyadınızın ilk satırda olduğu sertifikalarla yetmiş sekiz bin yüz yirmi beş kişi kayıt oluyor. Bu demek ki sizin hesabınıza bir milyon yüz yetmiş bir bin sekiz yüz yetmiş beş dolar gönderiliyor. Toplamda siz artık bir milyon iki yüz altmış dokuz bin beş yüz elli dolar kar almış oluyorsunuz. Bundan böyle sizin soyadınız her gün yeni üyelerin kayıt olmalarında kullanılan on dokuz bin beş yüz otuz sertifikada yer alıyor. Yani sizin hesabınıza tekrar tekrar para gönderiliyor. Her geçen gün havale sayısı artıyor. Ve bu süreci artık hiçbir şey durduramaz. Sistemin tüm mensupları için tek kural her yıl yirmi beş dolarlık mali yardımda bulunmaktır. Bu para otomatik olarak soyadları üyenin kayıt olmakta kullandığı davet sertifikasında olan insanlar arasında paylaştırılıyor. Onların her biri üçer dolar alıyor. Geri kalan dört dolar sizin sistemdeki kişisel hesabınızın yönetme ücreti olarak Gold Line'a gönderiliyor. Bu şekilde sizin soyadınızın yer aldığı davet sertifikalarıyla kayıt olan tüm sistem üyelerinden her yıl ek mali yardım alıyorsunuz. Ele aldığımız örneğe geri dönersek, siz her yıl hemen hemen yüz bin üyeden toplam üç yüz bin dolar havale alıyorsunuz. Unutmayalım ki siz şahsen Gold Line'a sadece beş kişiyi davet ettiniz. Fakat siz istediğiniz kadar çok kişiyi davet edebilirsiniz. Kişisel Gold Line International sertifikanızı hemen alın. Arkadaşlarınızı uluslararası mali yardımlaşma sistemiyle tanıştırın. Ve sadece hesabınıza paraların gelmesini bekleyin.